Döndü Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Döndü Hanım'ın çok güzel bir sonucu var arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Döndü Hanım, ne zamandan ürünleri kullanıyorsunuz?
Bayramdan beri, Kurban Bayramı'ndan beri.
Ya hemen hemen kaç ay oluyor?
2 ay.
2 ay. Peki hangi probleminiz için kullanmaya başladınız?
Ben bu bir şey için, bel fıtığı için kullanmaya başladım.
Bel fıtığı. Peki bel fıtığınız hangi raddedeydi?
Son radde.
Son raddedeydi.
Yani şu an şöyle bir şey, ben doktoruma gittim.
Doktorlarla Hı hı.
Muayenelerim oldu ama ameliyatlık değil ama kronikleşmiş dediler.
Kronikleşmiş. Peki doktora gittiğinizde sizlere uyguladığı tedavi yöntemi neydi veya sonuç veriyor muydu?
Yani ilk zamanlar evet sonuç veriyordu ama bir iki ay sonra tekrar tekrar yükseliyordu.
Hı hı.
Ondan sonra benim bir işlemden geçmemi söylediler. Ameliyatlık değil dediler.
Hı hı.
Belden de iğne tedavisi yapacağız dediler.
Hı hı.
Bir iki saatlik bayıltma sonucunda bir tedavi yaptılar. Bir yıl rahat edeceksin dediler.
Hı hı.
Ama ben bir gün bile rahat etmedim.
Peki ürünleri kullanmaya başladığınız andan itibaren kaçıncı gününde, haftasında ya da ayında sonuç aldınız?
Şimdi ben ürünleri kullandım. 15 gün sonra bir %30'luk fayda gördüm. Sonra 45 gün falan geçtikten sonra biraz daha yani %50'ler %60'ları buldum.
%30'luk.
Şu anki durumum %80'lerde.
Yani ilk bir haftanızda hissettiğiniz %30, birinci ayınızda %50, ikinci ayın sonlarına geldiğinde bu oran daha da arttı.
Evet.
Peki hangi ürünleri kullandınız?
X-Point kullandım.
X-Pain, herhangi X-Pain, XDK, X-Kolajen doğru muyum?
B vitamini kullandım. Kemikler için kullandım. Evet. Evet.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yaşınız kaç sizin?
45 yaşındayım.
Oysa ki çok da genciz yani henüz.
Ben bunu 2018'den beri çekiyorum.
Evet yani.
Yani 37 yaşından beri, hemen 36 yaşından beri.
Peki sizin gibi sorun yaşayan insanlara bir şey söylemek, bir mesaj göndermek isterseniz eğer.
Yani şöyle bir şey var. Mesela ben de bu ürünlerle tanıştığımda asla dedim. Yani doktoru yapamadığını dedim, bir bant mı yapacak dedim. Ben bunu kullandım. Ama sonra herkes de karşı çıktı. Ben inadına aldım, kullandım. Bunun bana vesile olan ablamdır. İşe gittiği kadın vermiş. Ondan sonra ben kullandım.
O da benim.
Ondan sonra bayramda bana iki tane bant yapıştırdı. Ben hala ümitsiz vakayım tabii. Oturduğum yerden kalkamıyordum. Sonra bant yapıştırdım. Yarım saat sonra birazcık rahatlama oldu. Sonra tekrar 3 gün sonra bir bant daha yapıştırdı ablam. Ben bu arada memlekete giderken bu banta başlamadan önce ilaç kullanıyordum ve çok ağırdı. İçinde çok ağır maddeler vardı ve 3 aydan fazla kullanamazsınız dediler. Ve ben o ilaçları içtiğim zaman bir 15 dakika sonra kusmaya başladım.
Anladım.
Çok aşırı kusmaya başladım ve baş dönmesi yaşadım. Bir arabayı 4 kere durdurduğumu biliyorum giderken.
Bıraktınız mı peki ilaçları?
Bıraktım, bıraktım. Şu an 2
Ah, hayırlı